Neredeyiz değerli arkadaşlarım? Taktik maktik yok. Kapattım gözü. <laughs> Gönderdim abi the link. <laughs> Önerdiğim, oynadığım kaliteli, güvenilir sitelere şu an izlediğiniz videonun altına yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Herhangi bir sorun, herhangi bir problem yaşamazsanız, ha oldu ekstra bir sorun, ekstra bir problem yaşadınız, ben her daim yanınızdayım, unutmayın. <laughs> The link. Ekstra bir şey de olursa Telegram kanalıma bekliyorum. Güzel bir ailemiz var aramızda, görmekten mutluluk duyuyoruz. Canlı yayınlarım da başladı. Telegram kanalıma iyi yapma. Telegram kanalıma gelerek canlı yayınlarımı da takip edebilirsin değerli arkadaşlarım. Sever misin? Tranki tranki. <laughs> Abi abi. Abi çok güzel. Nice. <laughs> 155 ararım bak. <laughs> Çatalla mı kaşıkla mı? <laughs> Nice. Vaziyetleri bozmuyoruz. En azından kötü başlamadık değerli arkadaşlarım. Bakalım devamında neler olacak. Üzülecek şekilde bu oyunları oynamıyoruz. Kazanmak kadar kaybetmekte olduğunu bilin değerli dostlarım. Sonra şöyle oldu böyle oldu. Ben kazanamadım. Yan yattı çamura battı ya. Aha. Uy. <laughs> Big Queen. Bam bam bam. Bam kız. <laughs> Sarı. <laughs> Titrettin. Ah şuraya bağlasaydı değerli dostlarım var ya. Treki çok iyi. Treki. <laughs> Titrettin beni de. Titrettin kapçık ağızlı. <laughs> Sıkıntı yok. Konya yollayan Konya. <laughs> Şöyle yapalım. Bir 20 bin daha deneyelim değerli arkadaşlarım. 8.000 lira karımız var. An itibariyle hard denemelere devam ediyoruz. Simülü nasıl geçiyor? Oyun önerilerinizi bekliyorum. Bu tarz çılgın böyle hard, böyle fantastiko içeriklerin devamı içinde kanalıma da abone olursanız şöyle bir şey yapacağım değerli arkadaşlarım. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hazır 6.000 lira karımız varken biraz emcüklenek. <laughs> Biraz emcüklenek. <laughs> Hayırlısı. Haydi oğlum çakmak lazım. Şöyle şöyle ecük. Biraz kaşındım değerli dostlarım ama. Of of. İbrahim yaktın beni İbrahim. Bir de bronzlar yazdık. Neyse. <laughs> Ne diyordu bir paşa söz değerli arkadaşlarım? Varsa kaderde ulan bak vitesi düştüm geldim hanımın çocuğuna bak ya. Bikle binle bam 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 bam. Bam. Hanımın çocuğu. Ötür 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 ötür. Çok güzel. Oh, oh, oh yarım kilo. Ulan tam vitesi düştüm. Demek ki bu bir işaret olabilir değerli arkadaşlarım. Artık zararla şımarmayak. <laughs> Şımarmayak bir like veriyorsan haydi haydi like like şu çay çay. <laughs> Heyecan. Doruk'ta değerli dostlarım 100 süper. 100 süper neden çıktı? 100 süper ata da gideceğiz bu arada. 100 power hot oyunundayız. Bugün 100 line oyunlar üzerinden ilerleyeceğiz değerli arkadaşlarım. 100 line oyunların şöyle güzel tarafı var. Bilmeyen arkadaşlara söylemek istiyorum. Yani böyle değişik çapraz ödeme yöntemleri var değerli arkadaşlarım. Atıyorum 1'in en başı, 2'nin en sonu, 4. slotu şeyi düşünün. 4. sırayı düşünün ikinci slottaki. Bir de 3. slottaki en başı düşünün mesela. Orayı bile böyle bir çapraz bağlıyor. Ama Kat sayıları tabii ki az değerli arkadaşlarım. Atıyorum. Full ekran 5'e burası 3000 full ekran 7'ye burası 3000 veriyorsa misal 40 bölü kat oyununda 9000 veriyor. Atıyorum Shining Grove'da 15.000 veriyor gibi düşünebilirsiniz. Yani oranlar biraz öyle değişiyor değerli arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Sabaha koymak istemiyorum. <laughs> Sabaha koymak istemiyorum. Kız! <laughs> Yanık. Yanık kokusunu tanırım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. <laughs> Yanık kokusunu tanırım. Hadi oğlum bir daha. Uy, uy, ana. <laughs> Big demin de bom bom. Baba. <laughs> Ama biz ya sana böyle tepesinde kullanıyoruz baba. Sağına, soluna kimmiş o? <laughs> Nice. <laughs> Yağladım, tutun. <laughs> Tutun kaçıyor. Vallahi çok iyi oldu değerli arkadaşlarım. Bu oyunu da sevdim bu arada. Biraz daha bu oyunu zorlamaya devam edeceğiz. Şöyle karımız da var. Az karımız da varken biraz daha yüklenek mi? Bir spin daha yapalım son olarak. Son oyunumuzu değiştirebiliriz değerli arkadaşlarım. Tam gaz devam. Güzel güzel güzel. Boş geçme, boş geçme. Ecük mecük. <laughs> Ben diyorum. <laughs> Ben diyorum <laughs> kamp, o diyor ne ne. <laughs> Ben diyorum öttür. O diyor ne ne. <laughs> Ya da scatter hiç gelmiyor bu oyunda. Çok uyuz ya. Scatter tarafı gerçekten çok uyuz değerli dostlarım. Fena ilerlemiyor. Şuradan bir 50 bin liraya görsek güzel olurdu aslında değil mi? 10 numara 5 yıldız. Uy, uy, ano. <laughs> O neymiş? Kız. Bak gördüğünüz gibi şurayı mesela diğer lines işte 40 lines, 20 lines oyunlar falan burayı bağlamaz değerli arkadaşlar. Bırakmak istediğim oydu. Ama kat sayısı tabii ki onun 6000 ise bunun 3000, onun 5000 ise bunun 2000 gibi düşünebilirsin değerli arkadaşlarım. Ama ben şöyle bir genelleme de yapmam gerekirse bugüne kadar en çok kazandığım oyunları böyle baz alırsam genelleme yapmak gerekirse genelde 100 ve 40 line oyunlardan kazanıyorum değerli arkadaşlarım. Onun da altını çizerek söylemek istiyorum. Bir favorim de 100 oyunlar yani. 100 line şu oyunlar. Çünkü kasayı da bir tık daha az eritiyor. Çünkü daha fazla ödeme atıyor haliyle. Sizler de bu değerli yorumlarınızı, bu değerli öngörülerinizi, bu değerli tecrübelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Yorumlar kısmına yazarak. Telegram kanalıma da bekliyorum aynı zamanda EGT seven değerli dostlar. Bak turunki turunki. <laughs> Abi sen Talin biliyor musun? Talin. Talin. Ya hiç scatter atmıyor. O attı. Vallahi şaşırdım değerli dostlarım. 5 katı verdiği için biraz scatter atma oranı az burada. Gitme kal mı dedi sanki. Yutturacağım mı dedi acaba? <laughs> Rapçuk ağızlı. Bilemedim ki. Biraz daha zorlayalım değerli dostlarım.
İşte yine kaşıntım artmaya başladı. Vitesi arttırsam, arttırmasam, arttırsam lan ne güzel şeyler gösteriyor ya. Oğlum ne güzel şeyler gösteriyor. Vallahi scatter atmaya falan başladı değerli arkadaşlarım. Biraz daha devam edelim ya. Uy, uy, ano. <laughs> Sever misiniz şokomelli? <laughs> Abi çok güzel. Vallahi gitsek olmuş aslında, kasayı ikiye katlamıştık burada ama neyse başlattık artık değerli dostlarım. <laughs> Devam etsin yine. Niye bak? Niye bak devam etsin ya. Oh, oh. Yarım kilo daha kaymak istiyorum. Uy, alo. <laughs> Çok tatlı. Nice. Motorinklere bak, oyun bozuldu galiba değerli arkadaşlarım. Gitmiyorum ben, devam. Devam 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 ama vitesi bozmayacağım. Şöyle de bir hikaye var. Yani beti bulmak önemli diyen arkadaşlarımız var. Gerçek gazinoda da bundan bahsediyorlar değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz gerçek gazino oyunlar zaten EGT oyunları. Bilmiyorum yani 600 liraya geçtik, gördüğünüz gibi hiç ödeme alamamıştık. 400 liradan yürüdükçe yürüdük. Yani o kısmı biraz muamma, biraz soru işaretleri var tabi. Ama şu an çok tatlı, hiç gidesim yok. <laughs> Yani veren şeyi niye sabaha koyayım ki? <laughs> Neden abi? Çek diyor. Yeni gelen arkadaşlar fakirhaneye de hoş geldiniz. Bu arada bir tane like'ınızı da bekliyorum. Yani aslında güzel katladık kasayı ama. İşte şu sabaha koyamama var ya. <laughs> Şu sabaha koyamama oyu var ya. Bir onu daha deneyek bakalım. 2000 lirasını aldık. Of. Of. Yes! <laughs> Baba bu ne? <laughs> Ya ne oldu bu oyuna? Vallahi 50'ye ulaştık şaka maka değerli arkadaşlarım. Devam. Devam değerli dostlar. Bırakacaktım da. <laughs> Dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Çok çok güzel. Çatalla mı kaşıkla mı daha iyi? <laughs> Elim ile, elim ile. <laughs> Yok dilim ile, dilim ile daha iyi. Ne yapsak değerli arkadaşlarım ya. Bilmiyorum ya. Vallahi. Veren oyun da bırakılmaz ki ya. Bir yön daha yapak mı? Haydi son. Son. <laughs> Oh, uy, kaçtı. <laughs> Kaçıyor. Şuraya bakın ya. Oh. Nice bebeğim. Nice, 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 nice. <laughs> Yağladım, devam. Malzemeyi bol kullandım. The link. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Konya yolundayım. Konya.
Bir 10 daha deneyek değerli arkadaşlarım. İki farklı oyuna daha gideceğiz. Bilginiz olsun. Bakalım sıkışan bir şey var mı ama <laughs> çok tatlı buralar. Yapıştırdıkça yapıştırıyorum. Yapıştırdıkça yapıştırıyorum. Sabaha kalmaya niyetim yok. Bilginiz olsun. Bir daha oğlum. Aha. Sever misin Jackpot Cards? <laughs> Blink abi. Çok güzel abi, bayılırım. En kötü kim lan buradan da gelecek. Vallahi çok iyi oldu değerli arkadaşlar. Allah bir vermiş oradan. Ama bayağı da jackpot vermemiş ya. Kupa bile 1 milyonu geçmiş. Enteresan. Son 10 değerli dostlarım. Yani 4000 maliyeti olacak 10 spin'in. 4000'in altında kalırsa değiştiriyoruz. Ha baktık hala öttüreceğim diyor. Bunda değerlenmesini yapacağım tabii. Sabaha olmayacağım. <laughs> Hiç sevmiyorum. Sahip çıkar. Sahip çıkar. Değiştirme zamanı geldiği gibi. Mi? Allah Allah, yine ödedi ya sanki değerli dostlarım. Aşağı yukarı. Bir daha yapak bakayım. Bunda 4000 üzerine çıkarsak vitesi de arttıracağım aynı zamanda. Bilginiz olsun saygıdeğer dostlarım. Devam, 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 devam. <laughs> Abi şiki baba var mı? Şiki baba. Ha, bu sefer artık. Bu sefer artık değerli dostlarım. Bir sonraki oyunumuzda görüşelim. Geldik bir sonraki oyunumuza. Zaten alacağımızı aldık değerli arkadaşlarım. 20 spin burada. Şöyle hızlıdan bakarsın sıkışan mıkışan bir şey olabilir. Biraz daha kaymağından alırız. Abi çay var mı? Çay verirsen. Bu oyun bu arada biraz yüzümü güldürmüyor mu ya? Bana mı öyle geliyor bilmiyorum ya. Geçen de benim böyle mahvettin. Ne yapıyorsun ya? Burayı değiştirelim değerli arkadaşlarım. Mı? 45'e kadar devam edelim. Yok ya da spinler bitsin. Bilmiyorum. Dellenmeye başladım, kızıyorum bak. Hadi zalimin çocuğu oğlum bir kez pat. Bak hele bak. <laughs> Bak hele bak. Geçtik değerli arkadaşlarım. Son oyunumuza geldik değerli arkadaşlarım. Yani biraz moralim bozdu bir önceki oyun ama ne yapalım.
Ne bak değerli arkadaşlarım. Yol spin'e burada deneyelim. Hala kasamızı ikiye katlamış durumdayız. Biraz daha dedim belki şu kuşan bir şey olur falan. Ne güzel 50 bin lirayla gelmiştik. Ulan direkt gitsek olurmuş be. <laughs> Neyse. Fena değil değerli dostlarım yine. Videonun başında bahsettiğim gibi önerdiğim, oynadığım kaliteli, güvenilir sitelerde şu an izlediğiniz videonun altına yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Herhangi bir sorun, herhangi bir problem yaşamazsınız. Ekstra bir sorun, ekstra bir problem yaşarsanız her daim yanınızdayım. Unutmayın ama net olarak söylüyorum, sorun yaşayan arkadaşımız yok denecek kadar az olduğunu söylemek istiyorum değerli arkadaşlar. Oğlum yeter ya. Bak vallahi kızmaya başladım ya. Bak, kızacağım şimdi. Basacağım 800 liradan. <laughs> Telegram kanalıma bekliyorum. Güzel bir ailemiz var. Sizleri aramızda görmekten mutluluk duyarız diyorum değerli arkadaşlarım. Ecuk zorlayak ya burayı. Çünkü 50 bin liradan 14, 12, 13 bin lira geri bırakmış olduk. 35'e kadar deneyim değerli arkadaşlarım. Tırınkiler kaçtı. Sizleri de çok seviyorum. Dur bakayım. Dur bakayım. Ecuk daha deneyek. Vıy vıy sıyırdı. <laughs> Sıyırdı zalimin çocuğu. Sever misiniz? Ya oğlum bir tırınki ya. Bir bundan. Üzülecek şekilde bu oyunları oynamıyoruz. Görüyorsunuz kazanmak kaybetmek var. Bugün şanslıydık. Daha iyisini de yapabilirdik değerli arkadaşlarım. Sonrasında biraz ecuk nazarlandık gibi. 35'te durun demiştim. Yalandan bir çapraz. Bir bundan. Hakkını verdik. Saygılar, selamlar. Navu navu. Congo congo çay veresen diyerekten. Hoşçakalın.